Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Hoş geldin Uğur'cum.
Şurada hocam.
Nasılsın?
İyi Allah'a şükür sizler.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Kimliğini alayım. Evet. Tamam. Uğur'cum buyur. Şimdi fotoğrafını çekeceğim. Evet. Şimdi motor kaputunu açıyoruz. Motor kaputundan soracağımız şeyler var sana. Ben mi sormamı istersin yoksa anlatabilirsin.
Ben anlatabilirim. Yedek su deposu, cam fiske su deposu, yağ dolum yeri, motorumuz, yağ kontrol çubuğumuz, radyatör kapağımız, radyatörümüz, hava filtremiz, akümüz, sigortalar.
Tamam, teşekkürler. Şimdi şöyle yandan lastiklerini de kontrol et. Bagaj kısmına da bakalım. Evet. Birliklerini say bakalım.
Yedek lastiğimiz, kirkomuz, kirko kolumuz, bijon anahtarımız, çeki demirimiz, yangın tüpümüz burada, üçgen reflektörümüz, ilk yardım setimiz de burada.
Evet. Reflektör ne işe yarıyordu biliyor musun? Bilmiyorsan önemli değil.
Arabayı kenara çektiğim zaman arabalar şey yapmasın diye.
Heh. Arkasına uyarı amaçlı konulur değil mi?
Kontrol için.
Tamam, oradan yine lastiklerini kontrol et. Araca geçelim. Uğur'cum şimdi motor kaputunu, bagajındakileri gayet güzel saydın bize. Şimdi araç içi tanıtımı yapacağız.
Tamam.
Tamam mı? Önce hazırlığını yapsın. Tamam mı? Her şey. Aynanı falan ayarladın değil mi? Aynalarını ayarla. Şu aynamızı biz de ayarlayalım.
Tamamdır.
Tamam mı? Şimdi bir anahtarı yarım çevirsen zahmet. Heh. Şimdi göstergelerden başla, bir tanıtıma başla.
Far kolumuz. Far kolumuz. Yaktığım zaman parklar yanar, kısalar yanar.
Evet.
Çektiğimiz zaman selektör yapar. İleri doğru ittirdiğim zaman uzunlar yanar sabit olarak.
Uzun güzel.
Cam fıskiye kolumuz.
Evet. Şu göstergeleri de bir bahset.
Devir saatimiz, hız saatimiz. Burada akü lambamız var, motor lambamız var, yağ lambamız var. Şurada el fren lambamız var. Burada da arabanın benzin durumu veya hararet durumunu kontrol edebiliriz.
Tamam.
Şu ne işe yarıyor?
Dörtlü düğmemiz, dörtlü sinyal düğmemiz.
Kaç vites aracımız?
6 ileri bir geri.
Kaç tane fren vardı?
Bir tane.
Bir de el fren var değil mi?
Bir de el frenimiz var.
Pedalları da hemen say.
Debriyaj, fren, gaz.
Tamam, yeterli.
Tamam hocam.
Şimdi Uğur'cum hazırsan çıkacağız.
Evet.
Rahat ol, tamam mı?
Tamamdır.
Zaten öyle çok heyecanlı bir tipe benzemiyorsun yani.
Bugün kadar.
Halledeceğini düşünüyorum yani. Hadi bakalım.
İnşallah.
Çalıştıralım. Evet. Evet, kurallara uygun bir şekilde sinyallere dikkat et, tamam mı?
Tamamdır.
Rahat ol. Heyecan yapma hiç. Sınavda değil de eğitimdeymiş gibi düşün kendini. Öğrenci miyiz Uğur'cum?
Öğrenci.
Nerede öğrencisin?
Eskişehir'de.
Eskişehir'de. Ne okuyorsun?
Raylı sistemler, elektrik, elektronik.
Eğitimler nasıl geçti?
Güzel geçti. Hocamız iyiydi. Güzelce öğretti.
Evet. Şimdi öğrendiklerini güzel şekilde uygulayacaksın bugün. Ehliyetini vereceğiz sana.
Sağ ol.
Şuraya. Burada hocam bayağı kötü olmuş.
Burayı yapmadılar hocam ya. Şimdi bir arıza vardı burada herhalde. Yol açıkmadı.
Evet evet.
Yapamadılar.
Çökmüş biraz sanki.
Çöktü de biraz bayağı çukura giriyoruz. Orayı astım mı kapatacak hocam?
Aynen.
Astım görevler değil mi?
Su birikintisinden dolayı yine çukur oluşuyor.
Evet.
Her seferinde yapıyorlar.
Biraz çöktükten sonra hocam.
Hadi bakalım Uğur. Acele etmeden.
Bunu sollayabilirsin müsaitse inşallah. Çünkü bu arkadaşlar biraz ağır kalabilir değil mi hocam?
Tabii tabii. Yavaş gidiyorlar. Şeridine gir istersen.
Rahatsın değil mi Uğur'cum?
Rahat hocam.
Ha?
Konuşabiliyoruz mu video esnasında?
Tabii. Serbest.
Ne oluyor?
Konuşabiliyor muyuz diye.
Serbest oluyor ya.
Ama konsantren dağılıyorsa konuşturmayabilirim yani.
Yok, sorun yok.
Kimisi konuşunca rahatlar, kimisi sessiz ortamda gerilir.
Evet, evet. O yüzden sordum. Aynen öyle. Şimdi aynı anda odaklanamıyor şimdi sürüşe. Sohbet edince.
Uygun bir yere hocam yönlendirir seni. Tamam mı?
Evet, evet. Ben
Uygun park
Sizi indireceğim mi hocam?
evet, yavaşla.
Sen Dubai ayarla, park yerini ayarla, ondan sonra ineriz biz.
Evet.
Sen öne git en başa, en başa git soldan.
Şimdi acele etme. Soldan devam et.
Soldan devam et. Yürü.
Dikkatli bir şekilde.
Bak en baştaki araç var ya, oraya gideceğim.
Evet, evet.
Devam et sen. Şu çıkmadan.
İleride bak.
Şuna.
Aynen aynen.
Ötekine aynen.
Tamam hocam.
O çıkınca oraya gireceğiz. Böyle yapıyoruz ya, hocam. Dubai ayarlıyoruz.
Evet, evet, evet. <clears throat>
Tamam, hallederiz.
Yavaş yavaş olur. Acele etme.
Tamamdır hocam.
Sen bitti deyince bana söyle.
Tamamdır hocam.
Tamam mı?
Tamamdır.
Hocam tamamlamış, geçerli mi?
Efendim?
Geçerli mi parkımız?
Geçerli.
Değiyor değil mi?
Evet.
Sarı boyalı alana. Tamam Uğur'cum. Şimdi dikkatli bir şekilde yavaş yavaş.
Hocam nasıl göze takıldı?
Evet. Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Acele etme. Evet, burada bekleyeceğiz.
Alacak mıyız?
Tabii burada bekliyoruz. Evet, parkın geçerli.
Tamamdır hocam.
Şimdi sıradaki aşamamız L park.
Nasıl olsa ineceğiz birazdan ya. Emniyet kemeri kullanmaya gerek yok. <laughs> Yani
Şuraya ileri gideyim mi hocam?
Bura çıkacak zaten.
öne gidebiliriz. Ha, tamam, buraya yapsın.
İsterseniz buraya yapalım.
Buraya ortadan. Bunlar çıkacak nasıl olsa.
Evet, hadi bakalım.
Yanlış.
Tamam mıyız?
Evet.
Evet, kaçırdık. Geri gitme hakkımız yok.
Şimdi L-park yapacağız. Evet. Bitti mi?
Bitti.
Evet hocam, geçerli mi? Tamam. Çıkabilirsin Uğur. Bekle. Bekle hocalarını. Evet, L parkımız da geçerli. Şimdi üçüncü aşamamıza 25 metreye geçeceğiz, tamam mı?
Tamamdır.
Şu ileride durabilirsin. Konteynerin yanında. Evet, burada duruyorsun. Şimdi diğer dubaya kadar düz bir şekilde gelmeye çalış.
Geri geri.
Tam dubanın yanına gel. Yeterli, yeterli. Hadi bakalım. Takip et istersen öndeki aracı. Şimdi bu araç ani fren yapacak. İstersen geç bunu, geç bunu.
Geçiyorum.
Sinyaline dikkat et. Heh.
Düz ilerle, düz ilerle.
Tamam.
Orada yer yok kamyon ya.
Ha.
30'u geçme.
Tamam.
Devam, daha var. Daha mesafemiz var. İlerle.
Devam etsin. Hocam lütfen.
İlerle. Ben söyleyeceğim sana.
Sözüm tamam hocam.
Devam et sen 30'la, 30 kilometre hızla devam et. Devam et. Devam, devam. Yap şimdi. Güzel. Dikkatli. Daha dikkatli.
Tamam hocam.
Acele etmeyeceksin ya.
Ayna kontrollerini sürekli yap.
Yapalım şimdi. Dikiz aynısını sürekli bakıyorum.
Evet.
İşte araç kullanmayı bilmekle olmuyor değil mi hocam? Yetmiyor yani araç.
Tabii ki şimdi kurallara uygun kullanmadığın sürece hiçbir anlamı yok yani.
Kurallara uygun kullanmak. Çok iyi sürücü olabilirsin ama
Gazeteye dikkat et.
Tamam hocam.
sakin.
Evet, Uğur yetenekli bir arkadaş ama sinyal konusu önemli yani.
Evet hocam.
Biliyorsun değil mi güzergahı tam?
Evet hocam.
Heh. Evet. Yavaşça dikkat et.
Tamam hocam.
Şöyle. Biraz daha ilerle. Şura zaten kapalı.
Göremiyorum hocam.
Kapalı ilerlesen. Heh, bekle. Dubai'yle kapatmışlar ya, o yüzden biraz fazla çıkabilirsin diye düşündüm.
Göremiyorum.
Evet. Gazla şimdi.
Evet hocam.
Dikkatli ol.
Gidiyorum. Şimdi
Uğur bir an önce ehliyeti alayım kurtulayım diyor herhalde. Kontrol yap. Bekle.
Elemanlar
Hepsi geçsin. Acelemiz yok. Sen ehliyeti bir an önce almak istiyorsun ama <laughs> trafiğe dikkat ederek.
Akşam trafiği gibi oldu hocam ya. Saat 6'dan geçiyor böyle oluyor.
Vallahi hocam sabah işe, millet işe gidiyor.
Aynen.
Onun yoğunluğu herhalde. Evet. Son aşamamız kaldı değil mi? Yokuş kalkışta yaparsak ondan sonra başlangıç noktamıza gideceğiz.
evet.
Sınavımızı bitireceğiz. Evet, sakin ol.
Evet.
Evet Uğur'cum. Sinyalimizi
Vermeden.
Vermedim.
vermedin değil mi dururken?
Evet.
Bir sefer daha.
Normalde bak çok böyle didik didik etmem ama güzel de kullanıyorsun.
Güzel kullanıyor.
Ama bu kez olmadı yani, tamam mı?
Tamam hocam.
Çünkü dururken sinyalini vermedin, tamam mı? Duruş anında mutlaka sinyal vermemiz lazım. O yüzden sınavını sonlandırmamız gerekiyor. Tamam mı? Şimdi hocamızla yer değiştireceksin.
Tamam.
Bir dahaki sefer inşallah daha dikkatli ol.
İnşallah.
Bir iki yerde daha uyarmıştı değil mi hocam?
Evet, seni bir iki sinyalini bak görmezden geldim.
Evet. Maalesef. Maalesef.
Bir iki sinyal normalde sinyalde biliyorsun sıfır hakkın var yani. O iki sinyali de hani heyecanına verdim yani.
Tek bir ihlal
Tamam mı? Hadi bakalım.
Tamam hocam. Tamam.
geç.
Bir dahaki sefere geçmiş olsun.
Sinyalleri çalışacağız. Tamam. Şöyle alayım.
Uğur gayet güzel gidiyordun yani.
Evet maalesef. Sinyaller önemli. Kırmızı hata sonuçta.
Tabii tabii. Sinyalden yani müsamaha gösterdim ama aslında gösterilmemesi gerekiyor.